Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bulunduğumuz ilçedeki yerel bir marketten satın almış olduğumuz Eti Burçak fındık ezmeli kremalı bisküvi ile karşınızdayım. Fiyatı 16 liraydı. Çayın yanında pratik lezzetler, atıştırmalıklar arkadaşlar vazgeçilmezimiz oluyor. Biz de görünce bunu da deneyelim. Sizlere de fikir olursa çekelim, paylaşalım istedik. Şu şekilde Eti Burçak fındık ezmeli kremalı proteinli diyor. Doğal lif kaynağı diyor. 175 gram. Enerji ve besin öğeleri tablosunu soran arkadaşlar oluyor. Hemen onlar için de yaklaştırdım. İçindekiler kısmı da budur arkadaşlar. Eti Burçak fındık ezmeli kremalı proteinli bisküvi diyor. Hemen açıyoruz. Şöyle arkadaşlar, içerisinden 3, 6, 7 adet çıkıyor. Hemen bir tanesini sizler için daha da yaklaştırayım. Böyle arasında da krema dolgulu. Şöyle. Hemen tadına da bakalım. Vallahi arkadaşlar, bir yere falan gittiğinizde hemen çantanıza atabilecek pratik güzel bir atıştırmalık, hem de doyurucu bir atıştırmalık diye düşünüyorum. Hatta bizim gibi sahil kenarında falan yaşıyorsanız denize giderken ne götürsem ne pişirsem derdi her zaman arkadaşlar, evde doğal şeyler yapamıyoruz. Çoluk çocuk için de pratik şeyler çantamıza atıveriyoruz orada acıkanlar için. Biz beğendik. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Hoşunuza gider arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Zaten en güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.